Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günaydınlar. Şimdi halka arzlarda son durumu aktaracağım size. Açılış verilerini diyelim. Mogan'la başlayalım. Mogan'da tavanda bekleyen 23 milyon 500 bin lot var. Alışlar gerçekleştirildi. Bireysel de alabildi. Almak isteyenler için. Toplamda bugün 28 milyonluk lot satılmış arkadaşlar. Bakın şurası 28 milyonluk lot satılmış. Hala da satılmaya devam ediyor. 464 milyonlukta işlem hacmi var. Mogan tarafında. 23 milyon 500 binde lot var tavanda bekleyen. Aracı kuruma baktığımızda bugün alan tarafta Deniz, Info, Mexa, ALB yatırım var ilk 4 sırada. Satan tarafta ise Oyak var arkadaşlar. 5 milyona yakın lot satmış. İş var. TEP, Global, AK diye devam ediyor. Bakalım bugünü nasıl kapatacak? Merakla bekliyoruz. 23 milyon 500 bin lot var. Bir ara herhalde tavanı bozacak diye düşündüm ama bozmadı. Yüklü satışlarda geldi. Ara ara geldi ama bir anda herkes anlaşıp da böyle lot satıyor ya. O şekilde bir lot satışı gelmedi. Ara ara geldi. 23 milyon 600 bin lotla devam ediyor. Artemis Halı'ya baktığımızda yaklaşık 11 milyon lot vardı. 10 milyon 890 bin lot var şu anda. 498 binde lot satılmış olarak gözüküyor Artemis Halı'da. Bakın şurası. 498 bin lot satılmış. Derinliğe baktığımızda derinlikte 11 milyon 10 kademeye kadar var. Tavanda da 10 milyon 800 bin var. Tacirler, Gedik, Info, Max'i alan tarafta. Satanlarda da Ziraat, Garanti, İş Yapı Kredi, Halk diye devam ediyor dostlar. Alves'e geldiğimizde Alves gene bireysel yatırımcıya vermedi. 31 milyon 366 bin lot var. Satılan lotlara baktığımızda 858 bin 900 küsür lot satılmış. 859 bin lot satılmış olarak gözüküyor. Yani satışlar hala devam ediyor. Bu şeyle halka arz lotları devam ediyor. 10-11 lotlar. Aracı kurumda Info, A1 Kapital, Gedik, ALB Yatırım, Ahlatçı, Deniz alan tarafta. Satanlarda da Ziraat, Garanti, Vakıf, İş, QNB diye devam ediyor. Bireysel yatırımcı hala alamadı. Almaya çalışıyor. Viyana kapılarını zorlar gibi <laughs> bize Alves zorluyor gerçekten. Durumlar bu şekilde arkadaşlar Alves'te de. Şimdi diğer bir halka arz Oba Makarna'ya bakalım. 1 milyon alışta 2.6 milyonda satışta var. Info, İş, Ahlatçı, Tacirler, Bankof alan tarafta. Satanlarda da Ziraat, QNB, Yapı Kredi, Vakıf, Ak diye devam ediyor bu makarnada. Şu anda %4.69 ekside. Bugünlük satılan lotta 14 milyon 800 binlikte lot satılmış. BIST endeksi biraz ekside arkadaşlar. %0.10 ekside. Limak Doğu Anadolu Çimento 30.96 fiyatında %3.31 eksi de 654 54 bin alışta 2.1 milyonda satışta var. Bugün 7 milyon 400 binlik bir lot satılmış. Halk Global Ziraat Tep alan tarafta, satan tarafta da Vakıf, Bankof, Ak Garanti, Midas diye devam ediyor. Limak'ta da durumlar bu şekilde. Satış ağırlıklı şu anda Limak. Patek bir ara eksiye gitti. Çok gitmedi ama sonra tekrardan artıya gitti. En düşük fiyatı 136 lira. Bugün 136 liraya kadar düştü. Derinlikte 577 bin alış, 959 binde satış var. İş, Halk, Oyak, Ziraat alan tarafta. A1 Kapital, Deniz, Bankof, İCBC, Ak Garanti'de satan tarafta. Gene artı da %0.86 artı da güzel. Bakalım nereye gidecek, izleyeceğiz. Borşeker artı da 392 bin alış, 627 bin satış var. Alan tarafta İş Garanti, Gedik var. Satan tarafta Yapı Kredi, Bankof, Vakıf var. Bugün en düşük 39.60'ı görmüş. En yüksek 41.50'yi görmüş. 2 milyon 600 binlikte lot satılmış arkadaşlar Borşeker'de. Onun dışında başka söyleyeceğim bir hisse kalmadı. Reeder 58.50'lerde %4'e yakın eksi de 370 bin alış, 1.9 milyon satış var. Bank of Osmanlı Deniz tarafında alıyor arkadaşlar. Evet, son halka arzlarda durumlar bu şekilde. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.